12 Ocak 2022 Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı 80 bin olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre 21 bin arttı. Bu rakam salgın başından bu yana görülen en yüksek rakam olarak kayıtlara geçti. İnsidans da 407'ye yükseldi. Uzmanlar buna rağmen diğer Avrupa ülkeleriyle karşılaştırınca Almanya'daki rakamların oldukça düşük olduğunu düşünüyor. Ancak bunun sebebi salgınla mücadelede gösterilen başarı değil, aksine veri akışının sorunlu olması görüşü hakim. Sağlık Bakanı Lauterbach geçtiğimiz haftalarda yaptığı açıklamada da gerçek vakaların açıklanandan muhtemelen 2-3 kat daha fazla olduğunu söylemişti. Aşı zorunluluğu tartışması sürüyor. CDU-CSU bu konuda meclise bir tasarı sunmayacak. Birlik Partileri Grup Başkanı Brinkhaus tasarıyı hükümetin sunması gerektiğini söyledi. İktidarsa konunun partiler üstü olduğunu düşünüyor. CDU-CSU'ya çalışmalara katılma çağrısı yapıyor. Aşı zorunluluğu yakında meclise gelecek, muhtemelen de onaylanacak. SPD Ocak ayı sonunu işaret ediyor. Peki bu nasıl bir zorunluluk olacak? Öncelikle çocuklar için geçerli olması düşünülmüyor. 18 yaşından itibaren getirilmesi gündemde. Bazı görüşler belli bir yaşın üstüne getirilsin. Örneğin 50 yaş üstüne zorunlu olsun görüşünde. Bir grup kademeli zorunluluk gelsin diyor. Yani öncelikle belli bir meslek grubuna, yetmezse diğer gruplara getirilsin istiyor. Bir grup da tamamen karşı. Aşırı sağcı AfD zaten komple karşı çıkıyor. FDP'de de ciddi bir muhalefet var. Meclis Başkan Vekili Kubicki ve 30 FDP milletvekili bunun anayasaya aykırı olduğunu düşünüyor. Başbakan Scholz bugün parlamentoda milletvekillerinin sorularını yanıtladı. 18 yaş üzerindeki herkese aşı zorunluluğu getirilmesinden yana olduğunu söyledi. Bu konuda milletvekillerini zorlamayacaklarını, herkesin kendi kararını vermesi gerektiğini savundu. Başbakan konuşurken aşırı sağcılar mecliste bölünme değil özgürlük pankartı açtılar. Meclis Başkanı bunu kabul etmedi ve AfD'lileri uyardı. Hasta Koruma Vakfı yaza kadar herkes için 4. doz teklifi sunulmasını istedi. Funke Medya'ya konuşan Başkan Breisch, isteyen herkesin bu hakka sahip olması gerektiğini düşünüyor. Bazı uzmanlarsa Omikron'a karşı etkili olacak yeni aşının beklenmesinden yana 4. doz ondan sonra yapılabilir diyorlar. Federal İstatistik Ofisi toptan eşya fiyatlarının Almanya'da %9.8 arttığını açıkladı. Bu rakam 1974'ten bu yana görülen en yüksek yıllık artış oldu. 74'te de zaten petrol krizi vardı. Federal Yargıtay en üst mahkeme, kiracı 2 ay üst üste kirayı kısmen veya hiç ödemezse Ev sahibi kontratı feshedebilir dedi. Söz konusu davada Berlinli bir kadın kirayı ödeyememiş ve kontratı iptal edilmişti. Eyalet mahkemesi kadını haklı buldu ama Yargıtay kararı bozdu. 2 ay kirasını ödeyemeyenleri kapı dışarı edebiliyorsunuz. Çok güzel. Hepsi sokakta kalsın, mahvolsun. 100 tane 1000 tane evi olan şirketleri, holdingleri, işçileri sömürüp şatafat içinde yaşayanları da baş tacı edin. Dükkan kiraları ile ilgili de aynı sıkıntı var. Salgında işler bozuldu. Bir tekstil firması üstelik sadece kapatıldığı dönemde kirayı ödeyemedi. Chemnitz Eyalet Mahkemesi hepsini ödeyeceksin dedi. Ödeyebilse zaten ödeyecekti. Dresden'deki mahkeme de yarısının ödenmesine karar verdi başka bir davada. Sonuç talep etme hakkı var ama topyekün ödenmeme veya kira indirimi anlamına da gelmiyor oldu. 2G, 3G, 4G küçük esnafı zor durumda bırakıyorsa bu aldığınız kararlar ya yardımla desteklenecek ya da o dönemde kiraları, faturaları durduracaksınız. Hemen de mahkemeye gidiyorlar. Mahkemeye gitmesi gereken emekliler, işçiler, öğrenciler. Demeleri lazım ki kardeşim enflasyon sürekli artıyor. Biz geçinemiyoruz. Refah seviyemiz düşüyor. Gerçi bunun için mahkemeye gitmeye de gerek yok. Sandığa gitsek yeter. Neyse, moral bozmayalım. İyi bir haber verelim. Yarın öğleden sonra hava güneşli olacak. Kuzey bölgeler hariç. Yer yer hafif yağmur yağabilir. Sabah da sisli bir hava bekleniyor. Tüm Almanya'da sıcaklıklar 0 ila 8 derece arasında değişecek. Belçika ve Hollanda'dan gelen bir grup gurbetçi Şanlıurfa'da 170 bin fidan diktirdi. 1,5 milyon lira destek vermişler. Toplamda 200 bin fidan dikilecek. 170 binini gurbetçiler karşılamış. Helal olsun diyelim. Siz buraya gelip de hava atıyorsunuz, gelmeyin istemiyoruz diyenler vardı. Acaba onlar hayatlarında bir tane fidan dikmişler mi? Gurbetçiler 170 bin fidan diktirmiş. Memleketini sevmek de budur. Uzakta da olsa oradaki insanın aldığı nefesi düşünmektir, havayı düşünmektir. Memleketini seven doğasını korur, denizini, ormanını korur. İngiltere ile devam edelim. Vakalar %15 arttı. Geçtiğimiz hafta 4 milyondan fazla kişi salgına yakalandı. Ancak yoğun bakımlardaki hasta sayısı da düşüyor. Başbakan Johnson her yer kapalıyken 40 kişilik bir partiye katılmakla suçlanıyordu. Kabul etti, özür diledi. Bunu iş toplantısı olarak gördüm. Sadece 20 dakika durdum dedi. Sosyalist Parti ise başbakanı utanmaz biri olarak niteleyerek istifaya davet etti. Avusturya'da salgın başından bu yana görülen en yüksek vaka sayısı kaydedildi, 17 bin. Önümüzdeki hafta 30 bini geçmesi bekleniyor ve Viyana'da yoğun bakımda tedavi olanların %86'sının tam doz aşılı olmadığı açıklandı. Avusturya'da teknik altyapı hazırlanamadığı için aşı zorunluluğunun ertelenmesi tartışılıyor. Ancak hükümet geri adım atmıyor. Başbakan hafifletilmiş bir zorunluluğun 1 Şubat'tan itibaren yürürlüğe girmesinden yana. Buna göre aşıyı reddedenlere eskiden planlandığı gibi yüksek cezalar değil ama 60 avro ceza kesilecek. Aşılananlara ise ikramiye verilmesi gündemde.
Belçika'da da hızlı artış var. Geçen haftaya göre %96 oranında vakalar arttı. Sağlık Bakanı tam aşılı sayılabilmek için 3. dozu olmak gerekebileceğini söyledi. Şimdi değil ama yakında bu karar alınabilir. Belçika hükümeti de zorunlu aşıyı tartışıyor. Psikologlar bir tavsiyede bulundu. Onlar da zorunlu aşının yararları zararlarından fazla dediler. Hollanda'da vakalar 32 binin üzerinde, %71 artış var. Hastanede tedavi olanların sayısı ise son 2 ayın en düşük seviyesinde. Ülkede kapanma sürüyor. Temel ihtiyaç dışı mağazalar ve gastronomi işletmeleri kapalı. Şirketler önlemlerin gevşetilmesini istiyor. Hükümet ise kararını 14 Ocak Cuma günü açıklayacak. Psikiyatristler Birliği, üniversiteler derhal yeniden açılmazsa kapanmanın etkisinin kalıcı olacağı uyarısında bulundu. Hastalığı önlemek için kapanmaya gidiyoruz ama kapanma başka hastalıklara yol açıyor ifadesi kullanıldı. Fransa'daki vakalarda da geçen haftaya göre %65 artış var. Günlük ortalama 270 bin oldu. Artışın önümüzdeki günlerde durması bekleniyor, zirvenin görülmesi bekleniyor. Fransa'da 3G uygulanan her yerde 1G'ye geçilmesini öngören yasa mecliste kabul edildi ve senato onayını bekliyordu. Senato yasada yer alan aşı kartının yanı sıra kimlik kontrolü de yapılması maddesini reddetti. Ayrıca zorunluluğun 18 yaşından büyükler için geçerli olabileceğini savundu. Yasa şimdi mecliste yeniden görüşülecek. İsviçre'de 33 bin yeni vaka açıklandı. Hastaneye yatışlar burada da düşüyor. Federal Konsey bugün bir araya geldi. 2G ve evden çalışma mecburiyetinin devam etmesi ancak karantina süresinin kısaltılması kararı alındı. Karantina hem temaslılar hem de hastalar için İsviçre'de 10 günden 5 güne inecek ancak son 48 saat belirti göstermeme şartı aranacak. Bulgaristan'da yeni vaka rekoru var. 7000'in üzerinde. Başbakan da karantinada, önlemlerin arttırılması planlanıyor. Yunanistan'da günlük ortalama 32 bin, 60 yaşın üzerinde olup da ilginç bir haber, 16 Ocak'a kadar en azından birinci dozu yaptırmayanlara 100 avro para cezası verilecek. Aşı zorunluluğu ama 60 yaş üstüne. ABD'li şair ve insan hakları aktivisti Maya Angelou'nun fotoğrafı 25 sentlik madeni paralara basıldı. Böylece ilk kez siyah bir kadın 25 sentin üzerinde fotoğrafıyla yer aldı. Çok değil, 50 yıl önce bunu söyleseniz size gülerlerdi. İnsan 150 yıl öncesine kadar başka insanları kafese kapatıp köle olarak satıyordu çünkü. Amerika'da bunu kaldıralım dediler, iç savaş çıktı. Clennon King siyah bir öğrenciydi. 1958'de Mississippi Üniversitesi'ne başvurdu. Deli olduğu gerekçesiyle akıl hastanesine kapatıldı. Ve 1956'ya kadar siyahlar otobüslere ancak arka koltuklarda binebiliyorlardı.
Avrupa'da 14. Louis döneminde bir siyah yasa vardı. Buna göre köleler açık arttırmada satılabiliyordu. Hiçbir şeyin sahibi olamıyorlardı ve sahiplerine tokat atarlarsa idam ediliyorlardı. Kaçmaya kalkarlarsa kulakları kesiliyordu. Sömürge ülkelerinden getirilen esirler Paris'te kafes içinde sergileniyordu. Düne kadar İsviçre'de Verdingkinder vardı. 1970'e kadar devlete borcu olanların, boşananların, ailesi cezaevinde olanların ve fakirlerin çocukları çiftliklerde çalışmak üzere sözleşmeli çocuk veriliyordu 1970'e kadar. 50 yıl önce. Üstelik İsviçre'de çocuklar köle gibi çalıştırılıyordu. Hem de İsviçreli çocuklar. Meşhur çizgi film karakteri Heidi'yi bilirsiniz. Kartpostal gibi manzaralarda kırmızı yanaklarıyla koşar oynar. Ama çizgi filmin her bölümünde dikkat ederseniz ayakları çıplaktır. Büyük babasının ayakkabısı vardır. Peter'in ayakkabısı vardır ama onun ayakları çıplaktır. İşte Heidi, İsviçre'nin bu Verdingkinder sözleşmeli çocuk gerçeğine dikkat çekiyor. Onlar şehirlerdeki çocuk pazarlarında alınıp satılan köle çocuklar. Heidi'nin çıplak ayakları İsviçre'de konuşulması tabu haline gelen bu düzeni hatırlatıyor. Ve bir zamanlar kendisi de köle çocuk olan bir iş insanı girişimde bulundu. Yurtlardan biri müze yapıldı. Hukuk mücadelesi başlatıldı ve İsviçre bu çocukların ailelerine tazminat ödedi. Şunu unutmamak lazım. Dünyada ezenler var, ezilenler var. İyi insanlar var, kötü insanlar var. İsviçre'de de, Kongo'da da, Japonya'da da, Almanya'da da, Türkiye'de de bu böyle. Onun için her çizgi film izleyişimizde kendimize şu soruyu soralım. Biz kimden yanayız? Ezenlerden yana mıyız? Ezilenlerden yana mıyız? Yoksa en kötüsü müyüz? Yani ezilenlerden yana olmak istediğimiz halde belki ileride bize de bir sadaka verirler diye sus pus oturanlardan mıyız? Eğer öyleyse bu cevap Heidi'nin ayaklarına batan dikenler gibi yüreğimizi acıtır. Çünkü insanlar söylediklerinizi unuturlar, yaptıklarınızı unuturlar ama onlara neler hissettirdiğinizi asla unutmazlar. Bugün 25 sentin üstünde resmi olan Maya Angelou'nun sözü bu. Bir kuş figürünün önünde kollarını açmış bir resmi olan yazarın. Çünkü en bilinen kitabı Kafesteki Kuş Neden Şarkı Söyler Bilirim adını taşıyor. Ve kafesteki kuş söyler şarkısını, titrek sesi korkusundan bilmediklerinin ve evveldir hasretini çektiklerinin uzak tepelerden duyulur sesi, söylerken kafesteki kuş özgürlüğün ezgisini. Hoşçakalın.